Öncelikli olarak merhabalar. Bugün sizlere OctoMind Yapay Zeka Dil Sınavı Hazırlık Koçu'nu tanıtmak istiyorum. Web sitemizin girişi bu şekilde. Ee, hazır burayı gezerken sizlere OctoMind'in ne işe yaradığını anlatayım. Y D S, Y D T ve YÖKDİL gibi dil sınavlarına hazırlık sürecinde öğrencinin ders çalışmasını analiz eden, öğrencinin çalışmalarına göre eksiklerini analiz eden, gerekirse yapay zeka desteğiyle öğrencinin sorularını çözen ve aynı zamanda eksik olduğu konularla ilgili öğrenciye güçlendirme teknikleri veren, kaynaklar bulan bir yapay zeka destek sistemi. Öncelikli olarak biz şu şekilde bir öğrenci panelimizi incelemeye başlayalım. Öğrenci panelimize giriş yaptığımızda hesabımızı oluşturduktan sonra bu şekilde bir ekran bizi karşılıyor. Bu ekranda günün kelimesi ve bir de motive edici bir sözümüz var. Bu panele erişebilmek için öğrencilerimiz isterse bireysel üyelik satın alabiliyorlar, isterlerse de kurumları satın aldığında öğrenciye tanımlanmış olan kullanıcı hesabıyla öğrenci herhangi bir ödeme yapmadan sistemi kullanabiliyor. Ana sayfamızın hemen alt kısmında öneriler kısmımız var. Bu ekran normalde öğrenci ilk giriş yaptığında boş çıkar. Öneri çıkmasının sebebi ise şu anda öğrencinin analizlerinin yapılmış olması. Öğrenci veri girdikçe sisteme bu alanımızda değişiklik gösteriyor. Hemen alt kısımda yine ana sayfada öğrencinin haftalık ve aylık toplam soru çözüm raporunu görüyoruz. Ana sayfamız bu şekilde. <clears throat> Bizim OctoMind yapay zeka sistemimizin temel mantığı üç menüye dayalı. Analiz, grafik ve geri dönüt ve güçlendirme şeklinde. Peki bu menüler ne işe yarıyor? Analiz kısmında öğrencimizin bize sunmuş olduğu verileri biz üç farklı şekilde analiz ediyoruz. Grafik ve dönütte öğrencimizin sistemdeki girdileri ve çalışmalarına göre grafikler ve dönüt raporları çıkarıyoruz. Güçlendirme menüsünde ise öğrencimizin analiz kısmında girmiş olduğu, elde etmiş olduğumuz verilerle öğrencinin eksiklerini belirleyip bu eksikleri gidermesi için kaynaklar sunuyoruz. Önce analizden başlayalım. Öğrencimiz OctoMind sistemine üç farklı şekilde analiz sunabiliyor. Bunlardan birisi manuel, bir diğeri otomatik, bir diğeri ise deneme analizi. Manuel analizde öğrencimiz tamamen manuel bir şekilde grammar veya skills hangi alandan hangi konuya ders çalıştıysa doğru ve yanlış sayısını bu şekilde listesine ekliyor ve ders çalışma oturumunu kaydederek OctoMind'e bir veri sunmuş oluyor. Bu sunduğu verilerin sonucu hemen alt kısımda eski çalışmalar alanında sıralanıyor. Mesela bizim yedinci ayın yedisinde girmiş olduğumuz verilere göre, oturuma göre üç tane ders eklemişiz ve bu eklediğimiz üç dersten ikisi yanlış oranı fazla olan derslerimiz. Kelime ve tensler. Başka bir oturumumuzda yine üç ders eklemişiz. İkisi sorunlu görünmüş.
Ve başka bir konuda, başka bir oturumda iki ders eklemişiz. İkisi de sorunlu çıkmış. Bu şekilde manuel olarak öğrenci çalışmalarını analiz ettirebiliyor. Analiz mantığı ise şu: öğrencinin girmiş olduğu verilere göre toplam soru sayısı herhangi bir alanda yanlış ve boşla oranlandığında yanlış ve boş oranı yüzde yirmi beşin üzerindeyse o beceri ya da konu sorunlu olarak görünür. Bu kısım tamamen öğrencinin manuel girdileriyle çalışıyor. Ama tabii bizim otomatik kısmımız da var. Otomatik analizde ise öğrenci burada herhangi bir yine alanı seçiyor. Daha sonrasında testi başlat dediğinde seçmiş olduğu alanla ilgili sistem otomatik olarak yirmi soruluk bir test başlatıyor. Bu sistem tamamen mobil uyumlu bu arada. Öğrencimiz cevaplarını girip sorularını çözdükten sonra öğrencinin bu testini analiz edip aşağıdaki bir alan çıkartıyor. En son biz yedinci ayın yedisinde tense konusundan test çözmüşüz. yüzde yetmiş beş yanlış oranımız varmış. beş doğru, on dört boş, bir tane pardon beş doğrumuz, on dört yanlışımız ve bir tane de boşumuz varmış. Bu şekilde testle otomatik olarak bizi analiz etti. Bu sorular nereden geliyor? Bizim veri tabanımızda elli bin soruluk Y D T Y D S soru arşivi var arkadaşlar. Üçüncü menümüz ise deneme analizimiz. Deneme analizi kısmında ise öğrenci bir kuruma kayıtlıysa kurumun kaydetmiş olduğu denemeleri çözüp buradan cevaplarını gönül rahatlığıyla hızlı bir şekilde girebiliyor. Eğer dışarıdan gelen bir öğrenci ise sisteme kayıtlı denemelerden kontrolünü yapabiliyor. Hemen aşağıya indiğimde daha önceki çözmüş olduğumuz denemeleri görüyorum. Burada mesela practice test çözmüşüz. otuz yetmiş beş netimiz varmış ve bu denemede sorunlu konularımız sıralandı. Yine practice test ikiyi çözmüşüz. altmış bir buçuk netimiz var. Burada da yine bu becerilerimiz ve konularımız sıkıntılıymış. Peki bunu neye göre analiz ediyoruz? Sistem şu şekilde işliyor. Kurum panelinden kurum cevap anahtarını girdiğinde tam veya mini denemelere göre yapay zeka planında, arka planında zaten soru aralıkları girilmiş bir şekilde. Bizim dil denemelerimizde Y D T, YÖKDİL gibi sınavlarda biliyorsunuz ki zaten soru aralıkları belli. Örneğin ilk beş soru kelime sorusu, beş on beş arası grammar sorusu, işte örnek veriyorum şu soru aralıkları cloze test, şu aralık, soru aralıkları reading gibi zaten veriler girilmiş durumda. Ona göre öğrencinin sistemdeki cevap anahtarıyla öğrencinin cevaplarını kıyaslayıp hangi soru aralıklarının yanlış ya da eksik olduğunu buluyor ve bu şekilde eksiklerini çıkarıyor. Öğrenci analiz kısmından bize verileri sunduktan sonra grafik ve dönüt kısmımız aktif oluyor. Bu noktada biz yine üç farklı şekilde öğrenciye dönüt veriyoruz. Bunlardan birisi çalışma grafiği ve dönüt. Bu menü bize şuradaki manuel ve otomatik analiz kısmında girilen verilerle ilgili dönütler sağlıyor. Hemen içeriye giriyoruz. Bu sayfada bizi yine manuel ve otomatik analizden gelen veriler doğrultusunda öğrencinin iyi olduğu beceriler, Hemen altında öğrencinin tekrar eden sorunlu konuları veya becerileri. Bu arada burada doğru oranları, neden iyi göründüğü ya da neden kötü göründüğü de yazıyor. Hemen alt kısımda tekrar eden çalışmalar var. Bu ne işe yarıyor? Yine öğrencinin manuel ve otomatik analiz iki menüde de bize girmiş olduğu verilerde eğer bir konuya ya da bir beceriye birden fazla kez çalıştıysa bu grafiğe ekliyor. Bu sayede öğrenci o konudaki ya da o becerideki ilerleme grafiğini görmüş oluyor. Mesela ben tense'lere iki kez çalışmışım, üç kez çalışmışım pardon. İlki yedinci ayın altısındaymış. Tense konusundan yüzde elli doğru oranım varmış. yedinci ayın yedisinde yüzde elli beş doğru oranına çıkarmışım. Aynı gün yine bir çalışma girmişim. yüzde yirmi beşe düşmüş doğru oran. Yine modals'larda da aynı şekilde burada grafiğim var. Yani bir konuya öğrenci ya da bir beceriye birden fazla kez çalıştığında otomatik olarak burada grafiği oluşuyor tarihiyle birlikte. Bu sayede öğrenci e, gelişim eğrisini görmüş oluyor. Hemen altta soru grafiğimiz var. Burada haftalık ve aylık olarak öğrenci toplam bu iki alana girmiş olduğu soru sayısını görüyor. Hemen altta genel konu grafiğimiz var. Bu alanda öğrenci tamamen konu bazlı bir şekilde bu alanlara girmiş olduğu çalışmalarda doğru oranlarını kıyaslıyor. Bütün çalışmalarında gördüğünüz gibi. Mesela pronoun konusunda hiç soru çözmemişim. Tense'lerde üç kez soru çözmüşüm. İlkinde yüzde elli, sonra yüzde elli beş, sonra yüzde yirmi beş doğruluk oranım varmış. Daha sonrasında şöyle cloze test'e bakalım. Yine hiç çözmemişiz. Modals'a bakalım. Burada bir düşüş var. yüzde yetmiş dörtten yüzde otuz üçe düşmüşüz. Burada da konu bazlı şekilde grafiğini çıkarabiliyor. Bir diğer menümüz ise deneme grafiğiydi. Burada da öğrencinin yapmış olduğu deneme analizinde yapmış olduğu verilere göre yine öğrencinin denemelerde iyi olduğu becerileri ve doğru oranları. Hemen altında ise genel deneme grafiğini görüyor. Burada örneğin practice test olmuşuz, otuz yetmiş beş netmiş. Practice iki isimli testimizde, denememizde altmış bir buçuk net yapmışız. Bu şekilde bizim net ağırlığımızı gösteriyor. Hemen altta da girmiş olduğumuz becerilerdeki, girmiş olduğumuz denemelerdeki beceri grafiğimizi çıkarıyor. Mesela girmiş olduğumuz tüm denemelerde sorumuzda hep beşte beş yapmışız. İki denememizde de beşte beş yapmışız. Şimdi cloze test'e bakalım. Bunda da beşte beş yapmışız gördüğünüz gibi. beş soru varmış denemelerde. Cümle tamamlama da aynı şekilde gitmiş. Ve parça tamamlamaya bakalım. Bakın ilk denememde bir doğru yapmışım. İkinci girdiğimde iki doğru yapmışım. Burada bir artış var gibi. Bu menüde hallolduktan sonra güçlendirme kısmına gelelim. Burada gördüğünüz gibi birden fazla menümüz var. En çok işe yarayan kısmımız şu üçü diyebiliriz. Okto öneriler kısmında öğrencimizin tüm burada manuel, otomatik ve deneme analizlerinde girilen ve toplanan verilere göre öğrencinin eksik olmuş olduğu üç temel beceri belirleniyor. Ve bu üç temel konu ya da beceriyle alakalı video öneriler dediğinde öğrencimiz Öğrenciye yalnızca eksik olduğu üç konuda YouTube video önerileri hazırladı sistem. Gördüğünüz gibi. Konu anlatım dediğimizde öğrencinin eksik olduğu konularla yine üç konuyla alakalı öğrenciye her bir konu için Türkçe kısa konu özeti, İngilizce Türkçe örnek cümleler, bu konuyla alakalı yapılan beş sık hata ve doğruları, ekstra ipuçları, şık eletecek taktikler ve küçük bir test hazırlıyor. Gördüğünüz gibi tüm konularla alakalı eksik oldu. Okto taktikler dediğimizde ise yine öğrencinin eksik olduğu üç konuyla alakalı Y D T, Y D S sınavına yönelik teknikler ve taktikler paylaşıyor. Bir diğer menümüz ise arkadaş önerisi menüsü. Bu kısma tıkladığımızda ise öğrencimizin kayıtlı olduğu sınıftan öğrencinin eksik olduğu konularda iyi olan sınıf arkadaşlarını bulup arkadaşlarıyla görüşmesi için bir yönlendirme sağlıyor. Örneğin anlam bütünlüğü ve Türkçe İngilizce çeviride benim eksiklerim varmış ama sınıf arkadaşlarımdan Ahmet Mehmet isimli öğrencimiz yüzde doksan nokta dokuz doğruluk oranına sahipmiş yaptığı çalışmalarda. Yani ben gidip bu arkadaşımdan bu konularda destek alabilirim. Diğer bir menümüz ise bireysel kitapçık. Burada iki alan bizi bekliyor. Biri Okto otomatik test, diğeri ise manuel. Otomatiği kullanırken şunu yapıyor sistem. Yine öğrencinin eksik olduğu üç konu veya beceriyle alakalı testi oluştur dediğimiz anda öğrenciye sadece bu üç konuyla alakalı bir test oluşturuyor. Ve bu testimiz tamamen çıktıya uygun şekilde. Şöyle göstereyim size de. Öğrencimizin ismi yazıyor. Öğrencimizin kayıtlı olduğu kurs ismi yazıyor. Altta hemen sorularımız var. Hemen en alt kısımda da cevap anahtarımız var. İsterse öğrencimiz manuel seçimle de istediği kadar konu seçerek karışık kendisi için bir test oluşturabilir. Daha önce oluşturmuş olduğu testleri burada görüyor ve tık testini çıkarmak için açabiliyor. Bir diğer alanımızsa Okto soru çözüm alanı. Burada ise öğrencimiz tamamen görsel yükleme yöntemiyle yapay zekaya soru çözdürebiliyor. Hemen bunu da bir deneyelim. Evet, iki bin yirmi dört Ö S Y M'de çıkmış olan birinci soruyu şöyle aldım ve sisteme yükledim. Sorumuzun cevabı da C gördüğünüz gibi. Evet, yapay zeka sorumuzu açıkladı öğrenciye, diğer şıkların neden olmadığını anlattı ve doğru cevabı da alta yazdı. Hemen alta indiğimizde daha önceki sorduğumuz soruları da şu şekilde görebiliyoruz. Diğer bir alanımız haftalık program menüsü. Burada ise yine öğrencinin eksik olmuş olduğu konulara OctoMind sistemi zorlanma puanı veriyor. Ve buna göre eksik olduğu konularla ilgili ya da becerilerle alakalı altı yedi günlük bir ders programı oluşturuyor. Ve programa o beceriyi neden eklediğini de aşağıya açıklıyor. Öğrenci isterse bunun da çıktısını tek tuşla alabiliyor.
Şu kısımda ise oluşturulan daha önceki P D F'lerini ve konu notlarını, Okto önerilerde çıkan içerikleri daha tekrar açması için ekledik. Konu notlarına girdiğinde Okto'nun daha önceki oluşturmuş olduğu konu notlarını şu şekilde açıp okuyabiliyor. Bunun da çıktısını alabiliyor isterse. Ekstralar kısmındaysa kelime arşivimiz. T Y D S'de çıkmış olan kelimelerin tamamı buraya entegre edilmiş. Yani büyük bir çoğunluğu. Ortalama olarak iki soruluk bir arşivimiz var. Burada öğrenci isterse sıfat, fiil, phrasal verb, preposition gibi kategori seçebiliyor. Öğrendim, unuttum şeklinde liste oluşturup buradan öğrendiği ya da öğrenmediği kelimeleri de daha sonra çalışabiliyor. Kelimemiz, kategorisi ve Türkçesi şeklinde. Reading oluşturucumuz var. Bu alandaysa tam Ö S Y M mantığında öğrencimize sistem otomatik olarak reading etkinliği hazırlıyor. Bunun içerisinde şu şekilde görüntüleyelim. on sekiz tane çeviri metni var. Ö S Y M mantığında, paragraf sorusu mantığında. Altta da Türkçeleri var. Öğrenci bunu çıkartıp önce kendisi çevirip sonrasında alttan kontrolünü sağlayabiliyor. Video derslerde bizim kendi video derslerimiz var. Sistem bu şekilde. Bir de bizim kurum panelimiz var. Onu da kurum videomuzda bir şekilde görebilirsiniz.